Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde yaşayan ve elli yaşında başladığı atletizmde bugüne kadar yüz yirmi altı madalya kazanan altmış üç yaşındaki Sıtkı Gönen, on Nisan Polis Haftası dolayısıyla anlamlı bir etkinlik gerçekleştirdi. Sıtkı Gönen, Şehit Bayram Çiçek Polis Merkezi'nden aldığı Türk bayrağı ile Afşin'in farklı noktalarını kapsayan on kilometrelik bir koşu yaptı. Sanayi, çarşı ve hastane güzergahını geçerek Afşin Kaymakamlığı bahçesine ulaşan Gönen, koşuyu başarıyla tamamladı. Koşunun sonunda Gönen, Türk bayrağını Afşin İlçe Emniyet Müdürü Abdullah Topal'a teslim etti. Teslim sırasında duygularını paylaşan Gönen, Türk Polis Teşkilatımızın yüz sekseninci yılını kutluyorum. Polislerimiz, ülkemizin huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden fedakarca çalışıyorlar. Bu koşuyu onlara armağan ediyorum, dedi.
Bu özel haftanızda sizin yanınızda olduğumuzu hissettirmek için arkadaşlarım adına on kilometre sizler için koştum. Bu koşumu görev başında şehit olan polislerimize ve şu anda Türkiye'de görev yapan, yapan siz değerli emniyet mensuplarına armağan ediyorum. Bayram, Şehit Bayram Çiçek Polis Karakolu'ndan aldığım şanlı Türk bayrağımı size takdim etmekten onur ve gurur duyuyorum. Bütün polis teşkilatımızın polis günü kutlu olsun.
Afşin İlçe Emniyet Müdürü Abdullah Topal, bu anlamlı etkinlik için Sıtkı Gönen'e teşekkür ederek, böylesine özel bir günde Türk Polis Teşkilatı adına yapılan bu koşu bizler için büyük anlam taşıyor. Sıtkı Gönen'e minnettarlığımızı sunuyoruz, ifadelerini kullandı. Bu anlamlı etkinlik, Polis Haftası kutlamalarına farklı bir renk katarak vatandaşlar ve emniyet mensupları arasında güzel bir dayanışma örneği oldu.